Bitcoin'de 14 Ağustos tarihli 124.500 dolarlık fiyat hareketliğinden sonra çok sert bir şekilde 12.900 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşandı. Bununla beraber Ethereum tarafında da 4060 seviyesine kadar bir hareketlilik gelerek CME gap'i tam olarak kapatmış olduğunu gördük. Yine aynı şekilde gerek S&P gerekse Nasdaq tarafında geri çekilmeler söz konusu. Riskli varlıklardaki bu geri çekilmeler daha ne kadar derinleşebilir? Eğer burası dip ise yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devamlılığı için kritik önem seviyesindeki direnç alanları nelerdir? Ben CryptoKing. Bugün 20 Ağustos Çarşamba günü. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bütün güzel yorumlarınız ve beğen butonuna bastığınız için şimdiden teşekkür ederim. Gelin sizlerle beraber piyasa içerisindeki önemli gelişmeleri yorumlayalım. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar 13 Ağustos itibariyle tatile çıkmıştım. X üzerinden bütün gelişmeleri her ne kadar paylaşmaya çalışsam da burada canlı bir şekilde video paylaşma fırsatı bulamamıştım. Ama mevcut durum içerisinde Bitcoin tarafında 14 Ağustos'ta bir 124.500 dolarlık bir tepe gördük. Bunun arkasından da 12.900 dolar seviyesine kadar sert bir geri çekilme yaşandı. Mevcut durum içerisinde genel piyasanın görünümüne bakacak olursanız toplam market cap'imiz 3.9 trilyon dolar civarında seyrediyor. Dünden bugüne yaklaşık olarak %1'lik bir yükseliş söz konusu. Son 24 saat içerisindeki hacme baktığınızda ise %6.6'lık bir yukarı yönlü hareketliğimiz var. Bitcoin 113.900 dolar seviyesinde seyrederken Ethereum tarafında da 4311 seviyesinde bir hareketliğimiz söz konusu. Bununla beraber özellikle Link tarafında piyasadan ayrışarak yukarı yönlü %8'lik bir hareket yaşandığını görmektesiniz. Korku ve açgözlük endeksimize baktığınızda 44 korku seviyeleri içerisindeyiz ve genellikle biliyorsunuz piyasanın bu kadar çok korku içerisinde olduğu dönemler güzel alanlar olarak olduğunu birçok defa konuştuk sizlerle beraber. FINA Era Altcoin Sezon Endeksine baktığınızda ise 51 seviyesindeyiz. Yani henüz nötr alan içerisinde seyretmeye devam ediyoruz. FINA Era 30 endeksi yani kripto varlıkların genel sağlık trendini belirleyen endeksimize de 1049 seviyelerinde seyretmeye devam ettiğimizde görebilmektesiniz. Burada önümüzdeki dönem için önemli olacak olan konulardan bir tanesi tabii ki Eylül ayındaki FED toplantısı olacak. Piyasa şu anda yaklaşık olarak %84.8 oranında bir faiz indirim beklentisi içerisinde. Geçtiğimiz hafta içerisinde bu oran yaklaşık olarak %94 seviyesine kadar çıkmıştı. Ama gelen TÜFE verileri sonrasında buradaki oranda sert aşağı yönlü hareketlilikler yaşandı. Bu da tabii ki riskli varlıklara doğrudan yansımış olduğunu görmektesiniz. Mevcut durum içerisine baktığınızda halen Gerek Eylül ayı için, gerek Ekim ayı için, gerekse Aralık ayı için faiz indirimi beklentileri halen 3 olarak fiyatlamaya devam ediyor. Peki şu anda piyasa içerisindeki bu durgunluğun, bu risk iştahından uzaklaşma eğilimin ana sebebi nedir diye soracak olursanız ana sebebi biraz daha gelmiş olan makroekonomik veriler sonrasında piyasanın aslına bakarsanız riskten uzaklaşması olduğunu söyleyebiliriz. Bu geçici bir durum mudur? Açıkçası şu anda ben buradaki mevcut durumun geçici olduğunu düşünüyorum. Çünkü halen yukarı yönlü gidecek potansiyelimiz söz konusu. Yaklaşık olarak Türkiye saatiyle 36 dakika içerisinde FED tutanakları yayınlanacak. Bunlar bizim için önemli olacak. Niye? Çünkü geçtiğimiz toplantıda gerçekleşen toplantı sonrasında aslında FED yetkililerin tutanakları ve burada biliyorsunuz Powell'a karşı iki tane üye faizlerin indirmesi konusunda oy kullanmıştı. Dolayısıyla tutanaklar bugün bizim için önem seviyesi yüksek olacak. Bununla beraber yarın gelecek olan makroekonomik verilere baktığınızda ise yarın arkadaşlar Jackson Hole toplantısı başlıyor. Jackson Hole toplantısı her sene Ağustos ayında gerçekleşir ve sadece Fed değil dünyanın önemli bütün merkez bankaları burada olur ve piyasanın genel gidişatı konusunda belirleyici rol oynar. Dolayısıyla Fed toplantısı öncesinde Jackson Hole toplantısı çok önemli bir sempozyum olarak önümüze gelecek. Cuma günü Powell burada konuşma yapacak. Yakından izleyeceğiz. Son gelen makroekonomik veriler doğrultusunda Powell'ın seyri ne yönde olacak? En son 2022 tarihinde yapmış olduğu toplantı gerçekten bir fiyasko olarak sonuçlanmıştı. Piyasada çok sert aşağı yönlü düşüşler gerçekleşmişti. Burada özellikle gelen son TÜFE verisi beklentinin çok üzerine gelmesi ve TÜFE'nin ilerleyen dönemler için doğrudan enflasyona yukarı yönlü bir push etkisi yaratabilme potansiyeli olması sebebiyle Powell'ın buradaki konuşması çok önemli olacak. Şahin bir konuşma gerçekleşirse riskli varlıklar açısından gerçekten sıkıntılı bir durum olacağını düşünüyorum. Benim beklentim biraz daha nötr, yine her zaman olduğu gibi papağanvari bir konuşma yapması yönünde olacak. İzleyip göreceğiz ama pozitif herhangi bir şey söyler ise piyasalarda tekrardan yukarı yönlü hareketimize kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edebiliriz. Buradaki piyasada belirsizlik devam ederken tabii ki riskli varlıklarda Bitcoin ETF'lerine, Ethereum ETF'lerine de yüksek çıkışlar söz konusu. Ayın 19'unda Bitcoin tarafında 523 milyon dolarlık bir çıkış gerçekleşirken Ethereum çıkışlarına baktığınızda yaklaşık olarak 429 milyon dolar civarında burada çıkış mevcut. Bununla beraber DXY tarafına bakacak olursanız 98.31 seviyesi içerisinde seyrediyor.
Şimdi bizim beklentimiz neydi arkadaşlar? 99.14 seviyesi altında kaldığı süre içerisinde belli bir yatay seyir sonrasında tekrardan risk iştahının aşağı yönlü kaymasını beklediğimizi paylaşmıştık. Daha doğrusu DXY endeksinin aşağı yönlü kaydığı dönem içerisinde risk iştahının arttığı bölge içerisine gireriz ve bu bütün riskli varlıklar için pozitif olarak etki yaratacağını düşündüğüm alan. S&P 500 tarafına baktığımızda burada da tabii ki nasibini almış bir S&P 500 endeksimiz var. Genel görünüme bakacak olursanız 6222 seviyesi halen majör destek alanı olarak çalışıyor. Bu alan üzerine kaldığımız süre içerisinde 6511 seviyesi ilk hedef noktası olacak. Burada dikkat edilmesi gereken durum arkadaşlar. Bu gerek Bitcoin'de, gerek Nasdaq'ta, gerek S&P'de, gerekse altın tarafında da gümüş tarafında da aslında benzer bir patern, benzer bir örgü söz konusu. O da nedir? Haftalıkta baktığınızda halen bir negatif uyumsuzluğumuz var. Negatif uyumsuzluk nasıl belirleniyordu? Fiyat yukarı yönlü bir eğilim içerisindeyken RSI'nin aslına bakarsanız bir düşüş eğilimi içerisinde olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla burada en önemli olacak ileriki dönemler için en kritik, mutlaka mutlaka dikkate alınması gereken nokta bu olduğunu söyleyebilirim. Nasdaq tarafına baktığınızda 22.194 seviyesi destek. Bu alan kaybedilmediği süre içerisinde yukarı yönlü hareketliliğin Nasdaq tarafına devam etmesini beklerim. Burada benzer bir durumumuz söz konusu. Yine aynı şekilde Stokastik RSI tarafında, yani momentum açısından da negatif bir dönem içerisinde yaklaştığını görmektesiniz. VIX endeksi nispeten piyasa içerisinde her ne kadar volatilite yüksek olsa da bunun perde arkasında aslında VIX endeksinde çok da bir hareketlik olmadığını görmektesiniz. 16.30 seviyesindeyiz. Burada her defasında neyi konuşuyoruz? 14.72 seviyesi itibariyle hedge açısından VIX endeksinin alınması iyi olur diye birçok defa konuştuk. 14.72 seviyesinden tekrardan bir tepki alarak şu anda 16.30 seviyesi içerisinde seyrediyor. Bununla beraber gelelim Bitcoin'e. Şimdi Bitcoin arkadaşlar kritik bir eşikte. Burada özellikle X üzerinden de paylaşmıştım. 17.500 dolar seviyesi bizim için önemli bir destek alanıydı. Bu seviyenin kaybedilmesiyle beraber aşağı yönlü 112.000 ile 110.000 dolar arasına kadar bir fiyat hareketliliği beklediğimi paylaşmıştım. Bu fiyat hareketliliği dün yaklaşık olarak arkadaşlar 112.447 dolar seviyesine kadar gerçekleşti. Şu anda fiyatın tekrardan yukarı yönlü tırmanmaya çalıştığını görmektesiniz ve tam olarak kritik eşik burası. Niye? Çünkü mevcut durumda pivot seviyelerinde altına sarkmış olduğumuzu görmektesiniz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken ana konu şu. Pivot seviyelerinin altına fiyatın günlükte gelmesi demek aslına bakarsanız kısa vade açısından bir momentum kaybı anlamına gelir ve bu aşağı yönlü biraz daha olası fiyat hareketliklerini tetiklemesi anlamına gelecektir. X üzerinden sizlerle beraber 16 Ağustos'ta neyi paylaşmıştım? 117.500 dolar seviyesinin kaybıyla beraber 110 ile 112.000 dolar arasında bir fiyat hareketini beklediğimi paylaşmıştım. 112.400 destek olarak çalışmış gibi görünse de hızlı bir şekilde biraz sonra bahsedeceğim seviyeleri aşamazsak çok kuvvetli ihtimal 110.000 dolar seviyelerine, hatta belki de 108.000 dolar seviyelerine kadar bir iğne hareketli görebiliriz. O yüzden yakından takip etmekte fayda olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Mevcut yapı içerisinde burada bir yatay piyasa içerisindeyiz. Buradaki 112.000 ile 110.000 dolar seviyesi fiyatın dönmesini beklediğimiz alan olarak kalıyor. Dediğim gibi hızlı bir şekilde bir dönüş yaşanmaz ise, ki özellikle bu dönüş nereden olması beklenir, hangi alan kritiktir diye sorduğunuzda şunu göreceksiniz. Yaklaşık olarak arkadaşlar burada özellikle 0.5, 0.618 Fibonacci seviyeleri, yani 118.000 ile 119.500 dolar seviyeleri Bitcoin'in buradan dönmesi ve tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketine devam edebilmesi açısından bizim için kritik önem seviyesinde olacak olan seviyedir. Yakından izliyor olacağız burayı. Alt tarafta baktığınızda ise eğer buradaki 110.000 dolar seviyesi tutunmaz ise aşağı yönlü yaklaşık olarak arkadaşlar 108.000 dolar seviyesi sıradaki önemli bölge olarak karşımıza gelecek. Haftalıkta baktığınızda bir MACD negatif kesişimi söz konusu. Yavaş yavaş bu alana doğru giriyoruz. Dolayısıyla Bitcoin eğer buradan tepki gelecek ise bunun hızlı olması bizim için önemli olacak. Özellikle önümüzdeki birkaç hafta kapanışı kritik. Çünkü en son MACD tarafında gelen negatif hareketlik bakın burada Şubat 2025 tarihinde gerçekleşmişti. Hatırlarsanız burada 105.000 dolar seviyelerinden bunun arkasından 74.000 dolar seviyesine kadar bir düşüş yaşamıştık. O yüzden burası bizim için önemli olacak. En kritik olan nokta kısa vadeli. Herkesin merak ettiği soru, burası tepe mi? Şimdi burasının tepe olduğuna yönelik henüz bir işaret olduğunu düşünmüyorum. Niye? Çünkü halen arkadaşlar Bitcoin'in 50 haftalık ortalamasının üzerinde seyrediyoruz ve genellikle Bitcoin bütün süreçler içerisinde 50 haftalık ortalamanın üzerine seyrettiği süre içerisinde yukarı yönlü trend fiyat hareketinin devam etmesi beklenir. Buranın kaybedilmemesi en kritik noktalardan bir tanesi olacak. Şu andaki mevcut durumda Bitcoin'in para arzı grafiğine baktığınızda hatırlarsanız burada çok güzel bir tobomuz vardı. Üst band kırılımı geldi. Retest ile beraber yukarı yönlü hareketinin devam etmesini beklediğimi paylaşmıştım. Açıkçası benim beklemiş olduğum senaryo şu.
Burayı çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Ağustos'un sonu itibariyle 15 Eylül tarihine kadar çok kuvvetli ihtimal arkadaşlar piyasalarda biraz daha aşağı yönlü fiyat hareketlikleri, biraz daha piyasayı germek adına, korku pompalamak adına hareketlikler gerçekleşecektir. Bununla beraber FED toplantısı ve sonrasında özellikle 15 Eylül'den sonra tekrardan son hareketliliğin Bitcoin tarafında gelmesini beklerim. İzleyip göreceğiz. Global likiditeye baktığınızda buradaki düzeltme hareket içerisinde seyretmeye devam ediyor. Burası yakından takip edilmesi gereken nokta. O yüzdendir ki Eylül sonu gerek birçok Bitcoin opsiyonunun dolması sebebiyle ve aynı zamanda buradaki likiditenin daha net bir şekilde bir görünüm oluşturabilmesi açısından Eylül ayı bizim için çok ama çok kritik dönemeçlerden bir tanesi olacaktır. Buradaki mevcut yapıya baktığınızda Bitcoin arkadaşlar boğanın başlangıcından bu yana her defasında benzer paterni izlediğini görmektesiniz. Yeni bir tepe sonrasında 0.5 0.6 18 Fibonacci seviyesine kadar bir geri çekilme. Fiyat buradan tutunup sonrasında yukarı yönlü devam ediyor. Şimdi mevcut durum içerisinde son düşüşten yukarı yönü çizdiğinizde buradaki en kritik olan nokta 0.5 0.6 18 Fibonacci seviyesi 99.500 ile 94.000 dolar arasında yer alıyor. Dolayısıyla Bitcoin tarafından şöyle bir fiyat hareketliliği en fazla dikkat edilmesi gereken alan. Çünkü bu piyasaya gerçek anlamda en büyük korkuyu aşılayacak olan seviye olur. Ve neyi göreceksiniz? 50 haftalık ortalamayla birebir uyum içerisinde arkadaşlar. 50 haftalık ortalama şu anda yaklaşık olarak 94.000 dolar seviyesine seyrediyor. O yüzden her senaryo bu piyasada hazır olmak gerekir. O yüzden tetikleme noktaları önemli. Bu tetikleme noktalarını her defasında sizlerle beraber paylaşıyorum. Dominans seviyesine baktığınızda 59-50 alanındayız. 50 haftalığın ortalamanın altına sarktık. İstemediğimiz durum tekrardan 50 haftalık ortalamanın üzerine dominansın çıkması gibi şu anda yaklaşık olarak 61-19 seviyesi içerisinde yer alıyor. Bununla beraber Ethereum tarafına baktığınızda neyi konuşmuştuk?
Yaklaşık olarak 4070 dolar seviyesi itibariyle bir CME gap'imiz vardı. Bu alanı tekrardan bir pozisyon oluşturmak için güzel seviye olduğunu paylaşmıştım. Bunun arkasından tam olarak buradan tepki aldığımızı görmektesiniz. Şu andaki mevcut durumda 4330 seviyesi direnç alanı olarak karşımızda duruyor. Yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlı açısından 4330 dolar seviyesinin kırılması bizim için tetikleme noktası olacak. Ethereum dominansına baktığımızda 14.26 seviyesi sıradaki direnç noktamız. Bu alanın kırılmasıyla beraber Ethereum tarafındaki hareketliliğin daha da devam etmesini beklerim. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda tam olarak dirençte yer alıyor burası da 003822. Bu alanın kırılması bizleri Ethereum Bitcoin paritesi içerisinde 004593 alana doğru şekillendirecektir. Özetleyecek olursam kısa vade içerisinde her ne kadar daha korku pompalaması masada olabilme durumu olsa da arkadaşlar yukarı yönlü daha gidecek alanımızın olduğunu düşünüyorum. En önemli olan nokta Bitcoin tarafında 94.000 dolar seviyesinin kaybedilmemesi. Önümüzde FED toplantısı var, faiz indirimleri var. Likiditenin arttığı dönemlerin daha da devamlının geleceğini düşünüyorum. O yüzdendir ki kısa vadedeki gürültüyü olabildiğince kenara itmenin yine zamanı içerisinde girmeye başladığımızı net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii ki benim görüşüm 124.500 dolar tepe olmuş olabilir mi? Çok rahat da olmuş olabilir tabii ki. Ama şu anda makro çerçevede baktığınızda yukarı yönlü gidecek daha alanımızın olduğunu düşünüyorum. Evet, piyasa ile ilgili kritik önem seviyesindeki analizlerimin sonuna geldik. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için, beğen butonuna bastığınız için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere.